Merhaba arkadaşlar, ben RedTiger. Sizlerden gelen istek üzerine bir kadro daha oluşturmaya karar verdim. Bu kadromuz da düşük bütçeli kadro arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar Twitter üzerinden, Instagram üzerinden sürekli yazıyorlar. Abi sizin yaptığınız kadrolar genelde yüksek bütçeli oluyor. Bizim bu kadar bütçemiz yok. Hani daha düşük bütçeli bir kadro bize sunabilir misiniz diye. Biz de bu önerileri kayda aldık arkadaşlar ve bir de düşük bütçeli kadro yapmaya karar verdik. Bunu sizinle paylaşmak istiyoruz. Hem düşük bütçeli hem de daha az seçilmiş isimlere yönelmeye çalıştık. Biraz da sürpriz diye adlandırabileceğimiz isimler. Bu kadromuzu sizinle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Öncelikle hemen şöyle kaleye arkadaşlar kaleye ben gol yemeyeceğini düşündüğüm Kayserispor'dan Doğan Alemdar'ı, genç kaleciyi almak istiyorum. Kayserispor'da biliyorsunuz ki İsmail Çipe de koronavirüse yakalandı. Zaten Lung sakat. O yüzden kalede Doğan oynayacaktır. Trabzon maçında da kalede o vardı ve gayet de başarılıydı bence. Çok da sırıtmadı. Orada tecrübesi gibi durmadı. İyi bir kaleci bence. Umarım yolu da açık olur. Dediğim gibi Kayserispor'dan kaleye Doğan'ı aldık. Yedek kaleci hemen şöyle Alanyaspor'dan Marafona. Zaten Marafona Ligi en az gol yiyen kalecisi. Alanyaspor Lig'in lideri. Kalesinde en az şut gören takımlardan biri. Denizlispor Ligi'nin son sırasında. Doğan'ı ilk 11'e, Marafon'u 7 yazma sebebim de arkadaşlar. Hani olursa Doğan bir gol yerse, Marafon'u yemezse tilki rozetinden de yararlanabilmek için bunlara da dikkat ediyoruz. O yüzden ilk kalecimiz Doğan, yedek kalecimiz Marafona. Defansa gelecek olacak arkadaşlar. Ben Alanyaspor'dan bu hafta defansa Georgios Travellas'ı yazmak istiyorum. Bir his anlamında diyelim. Hani kornerlerden bir etki yaratıp bir gol çıkartabilir Travellas. Ki zaten bazen skora katkı verebilen bir isimdi. O yüzden düşük bütçeli kadroda Travellas'ı kadromuza yazabiliriz diye düşünüyorum. Onu yazdıktan sonra arkadaşlar hemen defansımızın göbeğine Konyaspor'dan takımın 2 haftadır gol yükünü çekenlerden penaltıcısı Uğur Demirok. Zaten Konyaspor'un daha çok golleri defans oyuncularından geliyor. İşte Skubic'ten katkı geliyor, Uğur Demirok'tan geliyor, Guilherme'den asist katkısı gelebiliyor. O yüzden 4,5 milyon bütçesi de bizim için uygun bir maliyet. Konyaspor'dan Uğur Demirok'u tercih edebiliriz buraya bütçesinden dolayı. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, düşük bütçeli kadromuza devam ettiğimizde defansın soluna Beşiktaş'tan Rıdvan Yılmaz yazabiliriz. Sol bek. Rıdvan'ın biliyorsunuz ki sözleşmesi uzatıldı, 5 yıla çıkartıldı ve maaşında da iyileştirme yapıldı. Güzel de bir zam aldı Rıdvan. Belki bu da ekstra bir motivasyon olabilir Rıdvan'a. Düşük bütçeli kadroda da kesinlikle tercih edilmeli Rıdvan. Hatta az kadroda bile tercih edilebilir. Çünkü Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini düşünüyorum. Bir de belki Rıdvan'dan bir asist katkısı yakalayabilirsek gayet iyi olur. Rıdvan'ı yazdık arkadaşlar. Orta sahaya geçtiğimizde şöyle sürpriz bir öneride bulunacağım. Bence Trabzonspor'a oyun tarzı anlamında ters gelebilecek, hızlı çıkışları olan ve etkili olabilecek bir isim. Fernando Andre arkadaşlar. Çaykur Rize'den. Ben Rize tarafındayım. Rize'nin Trabzon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Burada gol ve goller çıkabilir. O yüzden Fernando'yu tercih edebiliriz. 7 milyon gibi bütçesi var. Zaten bütçemizi uygun seviyelerde tutacağız. O yüzden Fernando'yu tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar hemen Göztepe'ye geldiğimizde bu takımın zaten değişmez isimlerinden Halil. Bu takımın dediğim gibi Viskası olarak görüyorum Halil'i. Bütçesi gayet uygun, 5.5. O yüzden burada da Halil'i tercih edebiliriz. Bütçesi de gayet uygun. İsteyen Soner Aydın'ı da tercih edebilir ama ben bütçesinden dolayı Halil'i kesinlikle yazıyorum. Ve Halil'in etkinliğini zaten biliyoruz. O yüzden Göztepe'den Halil diyelim buraya. Ve orta sahamızın göbeğine gelecek olursak buraya da şöyle baktığımızda arkadaşlar Galatasaray'dan Emre Kılınç yazıyoruz. Ben az kadromda Emre Akbaba'ya forma şansı vermiştim. Burada da Emre Kılınç'ı tercih edeceğim. Şu an bir bağlantıda sıkıntı oldu herhalde. Hemen Emre Kılınç'ı yazdık. Arkadaşlar şuraya bir düşük bütçeli bir isim daha ve Kayseri'den galibiyet beklediğim için arkadaşlar Pedro Henrique. Ben Kayseri'nin Antalya'ya yenilmeyeceğini düşünüyorum ve goller bulacağını düşünüyorum. Hani 1-0, 2-0 bir galibiyet bekliyorum. Henrique'nin Trabzon karşılaşmasında ne kadar etkili oynadığını gördük. Çok etkili bir isim Pedro Henrique. O yüzden Pedro Henrique kesinlikle bu sürpriz kadrolarda, düşük bütçe kadrolarda öneriyorum. Zaten 6 milyon. 2.7 seçilme oranı gayet daha seçilmiş. Gol atarsa size katkı getirecektir. O yüzden burada bunu tercih ettim. Arkadaşlar hemen bir diğer tercihim. Burada aslında şunu belirteyim. Göstereyim hatta size arkadaşlar. Önce Gençler Birliği'nden buraya düşük bütçeli kadromda Soner Dikmen'i tercih etmiştim. 3 milyonluk bir bütçesi var. Soner gayet etkili bir isim. Yani Gençler Birliği maçlarında dikkatli izleyenler bilir. Soner çok da etkili oynuyor. Son haftada beğendiğim bir oyuncu.
Yani buraya düşük bütçeli kadroda Soner'i kesinlikle tercih edebilirsiniz. İsteyen Gençler Birliği'nden bunu tercih etmek istemeyen olursa Gaziantep'ten bir Maxim yapabiliriz. Penaltıda kullanıyor. Fenerbahçe'nin stoperlerinin ne kadar penaltıya yatkın olduğunu gördük. O yüzden burada Maxim de diyebiliriz arkadaşlar. Hemen böyle Maxim yazalım. Forvet'e gelecek olursak arkadaşlar, Forvet'te de şöyle hemen Gaziantep'ten Muhammed Demir. Muhammed Demir şuraya alalım. Göztepe'den şunu da belirteyim. Ben Gaziantep'in Fenerbahçe'yi yeneceğini tahmin ediyorum. Gaziantep benim için bir adım önde Fenerbahçe'ye karşı. Bunu az kadromu yaptığım videoda da ayrıntılı anlattım. Burada da tekrar söyleyeyim. Yani gerçekten hani şunu belirtmek istiyorum. Fenerbahçe'de başka sıkıntılar var. Bugün okuduğumuz bazı haberlere göre Fenerbahçe'de bir gruplaşmadan hani bahsediliyor arkadaşlar. Bir gruplaşma olduğu söyleniyor. Fenerbahçe'de bir gruplaşmadan bahsediliyor. Yani eğer ki böyleyse işin durumu gerçekten çok ciddi. Erol Bulut'u daha da zor günler bekliyor. Ki zaten olası bu hafta bir Gaziantep galibiyetinde Fenerbahçe oldukça karışacaktır. Sıkıntılı süreç iyice artacaktır. Yani şu anki oyun, şu anki bakış açıları zaten sıkıntılı görünüyor. Yani dediğim gibi kupa maçını izlediğimde Fenerbahçe'de hiçbir reaksiyon olmaması, gole hiçbir şekilde böyle hani etkili bir pozisyon yaratmak gibi bir amaçları yok gibi geldi bana. Zaten golü kendi kalesine attı rakip. O yüzden ben Gaziantep'ten galibiyet bekliyorum. Sumudica'ya güveniyorum. Sumudica taktik anlamında gerçekten iyi bir hoca. Rakibe göre iyi bir taktik belirleyebiliyor. O yüzden ben Gaziantep'ten yanayım ve Maxim ve Muhammed Demir'i takımıma yazdım. Bakalım arkadaşlar. Hemen şuraya diğer bir isim Göztepe'den. Dediğim gibi ben Göztepe'den de galibiyet bekliyorum. Şerif Ndiaye'ye yazıyorum. Çünkü Hatayspor son 12 günde arkadaşlar 4 maç mı? Pardon 5 maç yapmış Hatayspor. Kupa maçı da buna dahil. Yani son 10 günde 5 maç, 12 günde 5 maç oldukça etkileyici. Zaten Hatayspor hani deplasmanlarda biraz sıkıntı yaşadığını görüyoruz. O yüzden Göztepe kendisi aslında bu karşılaşmayı kazanacaktır. Onlar da kupada elendiler. Bunun acısını burada telafi edeceklerdir. Ve ben Göztepe'den galibiyeti bekliyorum. O yüzden Halil ve Şerif Ndiaye'ye de gerçekten güveniyorum. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. Yedek forvetimize Alanyaspor'dan biliyorsunuz ki Abubakar kırmızı kart cezalısı, o yüzden Adam Barrero buraya yazıyoruz. Ben burada da şunu da düşündüm, belirttim, düşük bütçeli kadroda Yeni Malatyaspor'dan Kubilay Kanatsızkuş. Yani ondan da bu hafta bir gol gelebilir gibi hissettim ama şu an kadromda yer kapmadığı için tercih etmedim arkadaşlar. Hemen orta sahaya Şöyle Konyaspor maçından bir isim alacağım. Çünkü muhtemelen bu hafta oynayacaktır İlk 11'de ve forvet çıkabilir. Orta saha görünüp forvet oynayan ve etkili bir isim. Ben beğeniyorum. Ömer Ali Şahiner takımla kesinlikle yazacağım. Konyaspor kendi sahasında bence fena oynamıyor. Sivas'ta deplasman takımı. Deplasmanda kolay kolay maç kaybetmiyor. Hatta herhalde kaybetmedi diye biliyorum. Buraya Ömer Ali Şahiner yazacağım. Konyaspor'dan bize gol katkısında bulunabilir. Ömer Ali'yi istemeyenler Beşiktaş'tan buraya Mensah'ı yazabilirsiniz düşük bütçeli kadrolarda. Ve bir de arkadaşlar kim kaldı? Defansa dönecek olursak şöyle Galatasaray'dan Ryan Donk. Sanki bu hafta Ryan Donk'tan bir kafa golü izleriz gibi hissediyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz ama ben bu hafta böyle bir şey olabilir. His anlamında bunu söylüyorum. Düşük bütçeli kadromuza baktığımızda da 81,5 tuttu. Bence gayet iyi. Pozitif kartı olanlar ve günlük zaten quiz cevaplarında çok daha fazla parası var. Dediğim gibi arkadaşlar düşük bütçeli kadromu bu şekilde oluşturuyorum. Hemen kaptanı belirlemedik. Onu da belirleyelim arkadaşlar. Ben bu hafta kaptanı da Muhammed Demir olarak burada işaretliyorum. Muhammed Demir. İsterseniz siz burada Şerif Ndiaye de yapabilirsiniz. Burada kararsız kaldım. Hani Ndiaye mi yapmalıyım, Muhammed Demir mi? Burada bir kararsız kaldım arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ama Muhammed Demir'den gol bekliyorum Fenerbahçe'ye karşı açıkçası. Yani bir gol sesi çıkartacaktır. Arkadaşlar düşük bütçeli kadromu bu şekilde oluşturdum. Umarım işinize yarar. İçinden oyuncu seçebilirsiniz. Kendi tercihlerinize karıştırabilirsiniz. Bu haftaki benim düşük bütçeli kadrom bu şekilde. Umarım işinize yarayan isimler vardır bu kadroda. Muhammed Demir içine sinmeyen olursa forvette Fenerbahçe'ye karşı buraya Malatya'dan Tette veyahut da Kubilay Kanatsız Kuş'u alabilirsiniz. Ben az kadromda muhtemelen Tette'yi tercih edeceğim. Yedek kadroda Kubilay Kanatsız Kuş olabilir. Düşük bütçe kadroda Kubilay'ı alabilirsiniz arkadaşlar. O da gole yakın bir isim. Kadrom bu şekilde. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bundan sonra her hafta düşük bütçeli kadromuzda sizle paylaşacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.